Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jawa, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün JAZZED'in hassasiyet ayarlarını deneyeceğiz. Umarım güzel olur. Hadi şimdi uzatmadan geçelim videomuza.
Tamam.
Şöyle spreyden başlayalım. Güzel gidiyor. Neredeyse HS gidiyor. Yine deneyelim. Yani çok güzel gidiyor. Beklediğimden daha iyisi.
Mükemmel, mükemmel.
Şöyle 4x'yi de deneyelim. 4x'te de aynı. Biraz yavaş dönüyor hassasiyet ayarları. Alışırsanız çok iyi olur. Şöyle 6x biraz sekiyor. Evet, çok sekiyor. Şöyle bir AVM'yi de deneyelim. Bekleyin. Şöyle AVM'yi alalım. Yani çok güzel ES dağıtıyor. Tercih ederim yani. Gördüğünüz gibi anlatmaya zaten hiç gerek yok. Ama biraz alışmanız lazım. Şöyle mermimizi de değiştirelim. Yine sprey deneyeceğim uzak. Hiç bırakmadan. Kimse demesin o mermi atıp duruyorsun. Şöyle 4x'i de deneyelim. Yani sekiyor gibi. Hatta oraya gidelim. HS şeysini de yapalım. Bir bakalım HS atıyor mu? Bu arada abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Şöyle yavaştan gidelim. Hangi oyuncunun hassasiyet ayarları gelsin onu da söylersiniz yorumda. Şöyle HS'lere yavaştan deneyelim. Yani HS de gidiyor. Çok iyi. Şöyle yavaştan gidelim. Beklediğimden daha iyi. Biraz alışmak lazım ama. Alışmak lazım dediğim gibi. Yani çok güzel sprey gidiyor. Şöyle refleksle deneyelim. Dediğim gibi biraz yavaş ama alışırsanız iyi olur. Böyle de kendinizi geliştirebilirsiniz reflekste. Hadi adamın kafasına da atayım. Yine atacağım. Çok iyi. Beklediğimden daha iyi dediğim gibi. Ama biraz alışmak lazım. Çok iyi. Biraz kastı telefon. Yine sprey deneyelim. 3x. Düz gidiyor neredeyse.
Yine deneyelim. Bundan sonra hassasiyet ayarlarına geçelim. Bu arada hangi oyuncuların hassasiyet ayarları gelsin yorumlarda yazarsanız ona göre onlarınkini de yaparım. Şimdi hiç videoyu uzatmadan hassasiyet ayarlarına geçelim. Temel kontroller böyle. Eğilme modu basılı tut. Gelişmiş kontroller. Benimkiler bunlar zaten. Sadece hassasiyet Jazzed'ın. Şöyle akıcı aşırı yüksek. Şöyle butonları da böyle paylaşayım onları da. SS alırsınız burayı. Çıkayım direkt. Hassasiyet ayarı bunlar. Jazzed'ın kullandığı hassasiyet ayarları bunlar. Üçüncü şahıs dürbünsüz falan. Şöyle yavaştan aşağı gideyim. Alırsınız SS. Zaten kodunu da vereceğim. Jiroskop full dürbünsüz. SS alırsınız yine. Bir de başka hassasiyet istiyorsanız yorumlarda yazarsınız hangi oyuncunun olsun. Abone olup like atmayı.